Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kısır yapacağız. İlk öncelikle malzemelerimi göstereyim. Limon, soğan, ince bulgur, şöyle tuz ve karabiber, salça, nar eşkisi, sıvı yağ ve arkadaşlar e, kimyon, kırmızı pul biber ve sumak karışımı var. İlk öncelikle şöyle bir kase dolusu ince bulgurumu koyuyorum. Ve kaynayan suyumuzdan iki su bardağı kaynar su koyuyorum. Evet, birinci su bardağı suyumuzu. Şey, eğer olmazsa da üç koyacağım. Aa, <laughs> elim yandı. Ay. Toplamda üç su bardağı suyumu koyuyorum arkadaşlar. Hemen şöyle içine tuz ve karabiberimi koyup karıştırıp kapağını kapatacağım. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar içinde bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığından birazcık daha az karabiber var. Şimdi bunu dinlendirmeye geçeceğiz. Biz de o sırada tava, tavamıza soğanımızı ince ince kıyacağız. Evet arkadaşlar, ocağımızı açıyoruz. <laughs> Tavayı ocağa ekliyoruz. Evet arkadaşlar, altını kısıp yağımızı koyacağız ve soğanımızı küçük küçük kesmeye başlayacağız. Bu bol salçalı olacak arkadaşlar. Şimdi hemen soğanlarımı kesmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci soğanımı da doğruyorum. İnce ince ve küçük küçük olması gerekiyor. Hop. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımı doğradım. Hemen şimdi altını açacağım tavamın. Şöyle soğanlarımı birleştireyim de. Tamam, şimdi bunları ekleme vakti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi de kızdı. Sesleri duyuyorsunuz, tıkır tıkır tıkır. Arkadaşlar çok ağlıyorum. Gözüm yanıyor. <laughs> Tamam, şimdi bunları bir karıştırayım. Ay. Bunlar güzel bir şekilde kavrulsun, bekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, yağ şimdi birazcık daha ekleyeceğim. Sonra da yeşilliklerimi kesmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yeşilliklerimi keseceğim. Minnacık minnacık doğramayı seviyorum arkadaşlar ben. Bunları daha küçülteceğim tabii ki de, bu kadar büyük kalmayacaklar. Bunun içinde bütün yeşillikler var. Maydanoz olsun, roka olsun, marul olsun, dereotu olsun. Diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi yeşilliklerimi doğradım ve kasemin içine koyuyorum. Güzel bir şekilde. Tamam. Hop. Tatam. Şimdi arkadaşlar bunu da kasemin içine ekliyorum. Ve e, soğanımın içine salçam ve baharat karışımımı ekleyeceğim. Bol sarımsak ve acı. Hop. Hup. <laughs> Şimdi arkadaşlar sarımsaklarımı da ekleyeceğim. Kesmiş olduğum sarımsakları soğanımın içine ekliyorum. Şimdi de şöyle şunu hemen tezgahımın yanına alayım. Birazcık da tezgahımı güzel bir şekilde sileyim. Şimdi arkadaşlar şöyle yine iki çeşit vazgeçilmez salçalarımızı ekliyoruz. Bol salçalı olması gerekiyor yani. Bence kıpkırmızı olması gerekiyor kısır dediğiniz. O yüzden bunların hepsini de ekliyorum. Şimdi baharatlarımı da ekleyeceğim. Şöyle üç tane baharatımı da ekledim zaten. Şöyle hepsini bolcana koyuyorum. Şunu da alayım hemen kaşığımı bir dakika. Hepsini ekledim. Tezgahım batıyordu. Şimdi bunları güzel bir şekilde şöyle karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen bakalım bulgurumuza. Bir karıştıralım. Tuzuna bir bakalım. Bu arada sıcak ama biraz. Bence iyi. Hemen karıştıralım bunu. Arkadaşlar birazcık daha beklettim. Şimdi bulguruma bakıyorum. Bence artık olmuş. Bakar mısınız şimdi tadına? Çok güzel gözüküyor tadına diyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi salça ve soğanımın altını, tavamın altını kapatıyorum. Bir karıştırayım hemen. Bol sumaklı daha güzel oluyor bu arada. Hemen bunları ekliyorum. Kaşığımı şöyle en altına sokayım. Güzel bir şekilde ekliyorum. Arkadaşlar şimdi benim hazırlamış olduğum nar ekşisi sosumu koyuyorum. Sonra e, ilk yeşilliklerimi koyuyorum. Pardon, ilk limonumu koyayım, sıkayım. Güzel bir şekilde sıkıyorum. Sıkacakla da sıkabilirsiniz. Ben böyle elimle. Evet arkadaşlar, şimdi bunları güzel bir şekilde karıştırıyorum. Limonumu da ekledim. Bu arada benim hakkımda sorularınız varsa yorumlara yazın. Soru cevap videosu çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bunu bir beş dakika bekletiyoruz soğuk yerde. Evet arkadaşlar, kısırımı şöyle yaklaşık bir beş dakika beklettim. Şimdi ortasını çukur açıp şöyle görmüş olduğunuz yeşilliklerimi koyuyorum. Bunları güzel bir şekilde iyicene karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir şekilde kısırımı hazırladım. Şimdi bunları şöyle minik kaplarıma koyacağım ve sunum tabağıma da yerleştireceğim. Koyuyorum kısırımdan. Evet, şimdi birincisini koyuyorum arkadaşlar. Tamam.
Evet, şimdi ikinciyi de koyayım. Evet, ikinciyi de yerleştiriyorum. Tamam, şimdi üstüne şöyle maydanozlarımı koyuyorum. Sunum olarak şöyle şunu da koyuyorum hemen. Evet, hemen limonumu da koyuyorum şu şekilde. Şimdi tadıma geçelim. Evet arkadaşlar, kısırımız çok güzel oldu. Şimdi tadına bakacağım. Ayrandan da içeyim. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Yine kendim yaptım diye demiyorum ama mükemmel olmuş. Siz de yapabilirsiniz. Kısır gününe hoş geldiniz. Afiyet olsun.